Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu giysilerimizdeki fermuarlar nasıl bir anda bozulur? Mesela yeni bir elbise almışsınız, çok beğenmişsiniz, güzel de para vermişsiniz. 3 gün sonra bir bakıyorsunuz fermuar gitmiş, yalan olmuş, çalışmıyor. Neden? Aslında çözüm basit. Bu elbiseleri yıkarken yüksek sıcaklıkta yıkamak fermuarların arızalanmasına neden oluyor. Birinci neden bu. Yani bunu makineye attığınızda makinenin ayarlarını yüksek tutuyoruz. Mesela 40 derece, ancak biz bunu ne yapıyoruz? 60 dereceye ya da 90 dereceye alıyoruz. 70 dereceye alıyoruz. Isıdan dolayı fermuarımızın plastik kısımları zarar görüyor. Yumuşuyor, gevşiyor, şekli bozuluyor. Bu fermuarların çalışma mantığı zaten belli. İç içe girmesi lazım. Bir tarafın şekli bozulunca ilk yıkamada bile fermuar bozuluyor. Bunu engellemek için de bu tarz giysilerinizi düşük sıcaklıklarda yıkayın. Bir diğer sebebi de fermuarlı giysilerimizi koyarken açık koyuyoruz makineye. Bu şekilde bakın. Bunların zaten şu kısımları metal ya da metale benzer farklı bir sert malzeme. Plastik de olabilir. Değişik malzemeler kullanıyorlar. Makinenin içerisinde bu dönüyor. Döndükçe vuruyor. Duyarsınız. Herkes duymuştur eminim. Ses bu. Çarpıyor ve bu deforme oluyor. Ya da şu kısımları çarpıyor. Bu sesi de duymuşsunuzdur. Ya da burası çarpıyor. Bakın hepsinin tınısı farklı. Bu 100 kez 1000 kez çarpıyor, dağılıyor. Çünkü hayatta hiçbir şey sürtünmeye, darbeye karşı koyamaz. Zaman içerisinde parçalanıyor ve gidiyor. Çözümü ne? Fermuarlı giysilerinizi kapatıp fermuarlarını bu şekilde makineye atacaksınız ve ters olarak ters koymaya dikkat edin. Ne kadar kaliteli malzeme kullanılırsa kullanılsın fark etmez. Bir süre sonra ya da ilk yıkamada bozulacak. Ses ne kadar kötü. Yani resmen iman gücüyle çalışıyor. Şu kısımda ise gördüğünüz gibi dağılmış. Her yeri paramparça olmuş. Bunlar hep sıcaklıkla ilgili. Bir de böyle renkli fermuar varsa zaten piyasadan bulabilirsen bul, yenisini taktır. Sonuç olarak bir sıcaklık, düşük sıcaklıkta yıkayacağız. İki, fermuar kapalı olacak ve ters çevireceğiz. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.